Sizin için sosyal medyada satılan protein tozlarını inceledim. Bu tarz içerikleri beğenerek izlediğinizi biliyorum. Lütfen videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. üç beş gündür sosyal medyada gezerken çeşit çeşit protein tozlarına denk geldim. Sanıyorum birinci elden bir ham madde tedarikçisi var ki herkes bir protein tozu markası üretmiş. Lakin hiçbirinin içeriğinde, hiçbirinin sayfasında üretimle alakalı bir sertifika bulunmuyor. Birçok sayfayı gezdim. Yabancı sitelerin bahis siteleri gibi. İçeriklerin anlatımları çok zayıf. İçerisinde ne var, ne yok hiçbir şey yazmıyorlar. Ben de bu protein tozlarını inceleyeceğim şimdi size arkadaşlar. Yani çok vahim durumlar var arkadaşlar. Bu tarz sayfalara beş lira on lira daha uygun olacağını düşündüğünüz için sipariş vererek içerisinde ne olduğunu bilmediğiniz şeyleri içmeyin arkadaşlar. Belli bir üretim süreci vardır. Belli bir üretim maliyeti vardır. Bu üretim maliyetin altında bir tık olabilir ama gördüğümüz rakamlar korkunç. Yeşil marka protein tozuyla başlıyoruz arkadaşlar. yüzde yüz whey protein diyor. kırk yedi servis olduğunu söylüyor. Kutuda yine küçük bir aldatmaca var. otuz iki nokta yedi gram protein diyor. Yalnız, e, otuz iki nokta yedi gram proteini alabilmeniz için dört ölçek kullanmanız gerekiyor. O zaman da kırk yedi servis değil sadece otuz beş servis oluyor. Burada yine amino asit değerleri yüksek gösterilmesi için yüz gram profilinden verilmiş. Başlıca Türk protein markaları ile kıyasladığımızda otuz beş servis yerine yetmiş sekiz servis olsaydı iki bin üç yüz iki bin üç yüz elli T L olurdu ve bu da gerçekten fiyatını karşılamazdı. Diğer bir markamız NutriPure Your Way diye bir protein tozu modeli var. Yine sayfasındaki bilgiler çok az ve çok eksik. Sayfasındaki içerik bilgisi bu kadar arkadaşlar. Değerlendirmeyi siz yapın. Servis miktarı yirmi beş gram olduğu için seksen servis olarak geçiyor. iki kilo bin dört yüz yirmi dokuz T L'de fiyatı var. BioHit yüzde yüz whey proteini. Bu markamızın korkunç bir iddiası var. Vejeteryanlara uygundur ibaresi var sayfasında. Süt ve süt ürünleri, peynir altı suyu kesinlikle vejeteryanlara uygun değildir. Yine görüyorsunuz bilgiler yüzeysel olarak geçilmiş. Detaylı bir anlatım yok.
Fiyatı iyi ama ürün bana çok güven vermedi. Peynir altı suyundan protein tozu elde ettiklerini söylüyorlar ama vejeteryanlara uygundur diyorlar. Karar sizin. Commander Nutrition'dan Premium Whey Protein. Bu ürünün sadece bir kiloluğu var. Sayfalarında biraz gezdim. Daha büyük bir kilolu olanını bulamadım. İçeriği yine muntazam anlatılmış. Harika. Fiyat beni yine güldürdü arkadaşlar. yedi yüz liradan beş yüz kırk dokuza düşmüş. Eğer yedi yüz liradan hesaplayacak olursak iki bin üç yüz gramı bin dört yüz bin altı yüz civarı olacaktı yine ki komik rakamlar. Diğer bir markamız arkadaşlar West Nutrition'dan Whey Protein kurabiyeli demiş. iki bin üç yüz gram. Amino asit değerlerini vermiş alt kısmında altmış üç servismiş. Arkadaş iddialı bir marka üretiyorsun. Öyle ürettik, böyle yeni teknolojiyle ürettik. İçeriğindeki bilgi sadece bu kadar. bin beş yüz liraya yakın para ödeyeceğim ama sadece altmış üç servis bir ürün satın alacağım. Bence fiyatı çok yüksek. Bu ürünümüz beni gerçekten çok güldürdü arkadaşlar. Sayfanın içeriğinde hiçbir bilgi yok. Bilgi olmadığı gibi yükledikleri resimlerden besin değerlerini okumak imkansız. Sayfanın verdiği bilgiye göre bu protein tozunu yine doktorlarla beraber üretmişler. Benim asıl ilgimi çeken ve beni aslında çok güldüren şey, plastik kutu üretimi yapıldıktan sonra plastiğin hiçbir çapağı alınmamış ve bütün çapakları duruyor. Sayfasındaki protein tozuyla alakalı içeriği sadece bu kadar. Açıklamaları bu kadar arkadaşlar. Yani burayı okuyarak protein tozunu sipariş etmemiz gerektiğini düşünüyorlar galiba. Ve fiyatı da bin dört yüz elli T L'den dokuz yüz seksen T L'ye düşmüş. Bu markamızda Best Plus Eco Tactical Whey Protein Isolate'miş. Artı izole protein tozu varmış içinde. Bu da yine kilos, kilogramı ve fiyatıyla beni çok şaşırttı. Yine içerik bilgisi zayıf arkadaşlar. yirmi dört gram protein var. bir buçuk gram yağ var. beş nokta iki gram şeker var. iki bin beş yüz miligram kreatin var. Ürünümüz elli servis ve sadece dört yüz seksen dört T L. Kampanya var. Proftein markasının Pure Whey Concentrate protein tozuymuş. Konsantre protein tozu. Sadece profesyoneller için. Başlıkta öyle yazıyor. Siz değerlendirin. Ve içeriği sadece bu kadar arkadaşlar. <laughs> Hiçbir bilgi ne fazla ne eksik. Bu kadar yeterli demişler. on altı servisi dört yüz T L, otuz iki servisi sekiz yüz T L, altmış dört servisi bin altı yüz T L, yetmiş sekiz serviste bin yedi yüz elli bin sekiz yüz civarına geliyor. Muazzam bir kampanya var, kaçırmayın arkadaşlar.
Bu markamızda T N T Nutrition'dan Creaboom arkadaşlar. Kreatin monohidrat diye geçiyor. Bu markamızın ürün gamında protein tozu yok. Yani protein tozu üretmiyorlar. Amino asitleri var, kreatinleri var. Bunlarda da çok ilginç bir bilgiye rastladım. Şimdi içerik tablosuna baktığımızda oradan devam edeceğim anlatmaya. Arkadaşlar porsiyon büyüklüğüne baktığımda beş nokta iki gram olarak görünüyor. Porsiyon sayısı ise altmış. Kreatin monohidrat bir ölçekte beş bin miligram, yani beş gram. Geriye kalıyor sadece sıfır nokta iki gram. İçerisindeki magnezyum elli miligram, protein beş gram, tuz sıfır nokta beş gram, vitamin B altı iki miligram. Yani kabaca içerik on iki bin beş yüz aşağı yukarı miligram yapıyor. Bu da on iki nokta beş gram yapar ama porsiyon büyüklüğü beş nokta iki gram yazıyor. Burada bir hatam varsa lütfen beni düzeltin arkadaşlar. Belki de ben bilmiyordurum. Lakin aşağıdaki kullanım bilgisine baktığınızda bir servis beş nokta yirmi gram, beş nokta iki gram yani bir ölçeğiymiş. Ama içerik on iki nokta beş gram. Bana göre vaat edilen ve içerik çok farklı duruyor. Karar sizin. Ve öyle markalarımız da var ki üretim yeri, sertifikalarını ve tüm projelerini son kullanıcıya paylaşmaktan hiç çekinmiyor. Ham madde tedariklerini en ince detaylarına kadar anlatıyor. Yatırım ve inovasyonu hakkında detaylıca bilgi veriyor. Dünya çapında kabul görmüş tüm sertifikalarını da sergilemekten çekinmiyorlar. Diğer üreticilerin de biz kullanıcılara karşı bu denli hassas olmalarını istiyoruz. Bildiğiniz ve güvendiğiniz markalardan asla vazgeçmeyin arkadaşlar.